Merhabalar hanımlar, İğne ile kuyu kazıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok seveceğiniz bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Ben modelimizi Maraş tülbentine uygulayacağım ve Maraş ipi kullanacağım. Sizler dilerseniz normal ip, normal yazmalarda da bu modelimizi uygulayabilirsiniz. Kristal boncuk kullanacağım. Sizler dilerseniz kum boncuk da kullanabilirsiniz. İstediğiniz renk boncuğu da kullanabilirsiniz. Şimdi ipimi iğneme aldım ve oyamın ön hazırlığı olarak zemin zürafasını geçtim ve zürafa üzerine bir sıra K trabzanı geçtim. K trabzanlarımın detaylı anlatımı önceki videolarımda var, bakabilirsiniz. K trabzanların üzerine de bir sıra boş zürafa geçtikten sonra şimdi sizlerle beraber hemen oyamızın yapılışına geçiyorum. Şöyle görüntümü sabitleyeyim. Bu arada parmağıma sardığım elektrik bandı. Sizler istediğiniz yapışkanlı bandı parmağınıza ters sarıp boncuğa daldırabilirsiniz. Böylece boncuk alımı çok pratik olmuş olur. Soran arkadaşlar için söylüyorum. Yara bandı olur, koli bandı olur, çift taraflı yapışkanlı bant olur. Hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Şöyle parmağınıza ters sarın, boncuğa daldırın ve öylece boncuk alımınız çok pratik olmuş olur. Evet, iğnemi aldım. Şimdi ilk zürafama ipimi düğümlüyorum. Yanındaki zürafaya geçiyorum. Direkt ilk zürafadan başlayabilirim. Tekrar zürafama geri dönüyorum. Zürafanın içerisine dönerken şöyle ipimi tam sol yapıyorum. İki tane filiz yapıyorum. Çok fazla uzun olmasın filiz boylarımız. Bu boy yeterli. Şimdi bir tane daha filiz yapıyorum. Ve dibine iniyorum. Şöyle dibine indim. Ve yanındaki zürafayı bakalım boncuk alarak geçeceğim. Şöyle bir tane boncuk alıyorum. Burayı. Boncuğu aldım. Yanına bir tane boş zürafa yapıyorum. Ve tekrar bir zürafa daha yapıyorum. Yaptığım son zürafaya dönüp ipimi şöyle ortaya doğru uzatıyorum. Çok fazla sol yapmama gerek yok. Şöyle uzattım ipimi. Buradan yaptığım filizin tepesine ipimi uzatıyorum. Bakın böyle bir görüntümüz oldu. Ve bu tepeye, bakın tam şu tepeye 3 tane filiz yapacağım. Ama çok fazla uzun filizler olmasın. Biraz daha bir önceki sıramızda yaptığımız filizlerden daha kısa olsun. Bu boy yeterli. 3 taneyi yerleştiriyorum buraya.
Evet, maraş ipi biraz ince olduğu için kavraması biraz zor olabiliyor. Ama oyayı da gerçekten çok zarif gösteriyor. Bu arada maraş ipini ve maraş tülbentini nereden bulabiliriz diye çok soru geliyor. Kolaylıkla bulunan ikili, sizler bir sorun tuhafiyelere ya da ip satan yerlere, boncuk satan yerlere bir sorun. Kolaylıkla bulunur diye düşünüyorum. Şimdi 3 tane filizi yaptım ve tekrar aşağı indim. Bakın böyle bir görüntümüz oldu. Şimdi elimle oyamı düzeltiyorum ve yanına tekrar aynı boyda bir tane filiz yapıyorum. Uzun filizin boyunda. Bakın şu şekilde aynı boyda bir tane filizi yaptım. Tekrar dibe iniyorum. İpimi sabitliyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Yanındaki zürafaya geçiyorum. Ve bir zürafa yapıp bakın şöyle. Şimdi ben burada bir tane boş bırakmıştım. Yalnız biraz çekme yaptı gibime geldi. O yüzden artık arada boş zürafa yapmayacağım. Böyle ilerleteceğim. Neden diyeceksiniz? Çünkü maraş ipimiz ince olduğu için biraz oya gevşek duracaktır. O yüzden arada bir tane zürafayı boş bırakmaktan vazgeçtim. Direkt ortada bir tane boncuğu aldım. Böylece ilerleteceğim. Şimdi tekrar tepeye geldim. Yine 3 tane. Demin yaptığım 3 tane filizin boyunda tekrar 3 tane filiz yapacağım. Bakın 1, 2 ve 3. Şimdi 3 tane yaptım. Şöyle düzelteyim yazmayı. Tekrar aşağı iniyorum. Böyle çok tatlı bir görüntüsü oldu. Oyamızın ayrıca bir de üst kısmı var. Yapacağım birazdan. Bakın arada mesafe bırakmayınca daha düzgün durdu. Bu şekilde biraz gevşek ve ayrık durdu. Şimdi tekrar dibe iniyorum. İnmeden önce bir tane filiz yapıyorum tekrar aynı boyda. Şimdi filizi yaptım. Dibe indim. Ve dibe indikten sonra bir tane boncuk alıyorum. Ve tekrar diğer zürafaya geçiyorum.
Şimdi diğer zürafaya geçtim. Tekrar zürafama dönüp ipimi içine uzattım. Ve yaptığım filizin yine tepesine ipimi uzatarak şöyle aynı boyda olmasına dikkat ediyorum. Bakın şuradaki mesafe ile şuradaki mesafe eşit olsun. Tekrar 3 tane filizi yapıyorum. Bu sıramız böyle ilerleyecek. Ben dilerseniz bunu kamera arkasına ilerleteyim. Daha sonra geleyim sizlerle beraber üst kısmını yapalım. Şu filizi de yapayım. Evet, ben sıramı bu kadar ilerlettim. Bakın böyle bir görüntümüz oldu. Şimdi ipimi iğneme aldım. Buradaki ilk filize ipimi sabitliyorum. Böyle ipimi sabitledim. Şimdi bu yaptığım filizlerin üzerinden zürafalarla geçeceğim. Ama sadece 3 tanesinin üzerinden geçeceğim. Bakın bir tanesinin geçtim. Araya şöyle bir tane zürafa boyu kalacak şekilde arada mesafe bırakıyorum. Bakın bir zürafa boyu bırakıyorum şuraya. Ve diğer filizlere geçiyorum. Şimdi 3 tanesini yaptım. Buradan yazmamı çevireyim. Buradan artık motif motif ilerleyeceğim. Yaptığım son zürafaya geri dönüyorum. Biraz zürafa boylarımı büyütebilirim bundan sonra. Çok hafif büyütüyorum zürafa boylarını. Bakın üzerinden tekrar zürafayla geçiyorum. Şimdi bir tane piramit yapacağım. Komple bunun üzerinden geçeceğim ve piramit şeklini almış olacak. Tekrar yazmamı çevirdim ve kenara bir tane boncuk alarak zürafamın içine geri döneceğim. Arada geçmeyen boncuklarım var. Evet, bir tane boncuğu aldım. İlk zürafa ipimi sabitledim. Tekrar boş zürafalarımı yapıyorum.
Şimdi bu taraftan dönerken boncuk almıyorum. Yukarıdan iniş yaparken boncuk alacağım. Orayı da göstereceğim. Şimdi ben bu piramidi böyle kamera arkasında bitireyim. Bakın sıramı şimdi yazmamı çevirmeden geri geriye doğru yapıyorum. Sizler yazmanızı çevirip sıranızı o şekilde yapabilirsiniz. Evet, sıramı bitirdim. Başa geldim. Şimdi tekrar dönerken bir tane boncuk alıyorum. Ve zürafanın içerisine tekrar batıyorum. Böylece bu tarafta boncuklarımız sıra sıra yerleşmiş olacak. Şimdi piramidimizi bitireyim. Bu tarafa boncuk almadan ilerleyeceğim. Daha sonra inerken nasıl boncuk aldığımı göstereceğim. Evet, piramidimizi bitirdim. Şimdi bakın bu kenara boncuk aldım ama bu tarafa boncuk almadan yukarı kadar gittim. Şimdi boncuk ala ala aşağı ineceğim. Bir tane boncuğu aldım ve diğer kutucuğa iniyorum. Bir tane boş kutucuk yapıyorum. Tekrar boncuk aldım, aşağı iniyorum. Bir tane boş kutu yapıp tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bakın böyle bir görüntümüz oldu. Şimdi diğer ilk filizin üzerine ipimi sabitleyerek iniyorum. Bakın sabitledim. Ve aynı şekilde 3 taneyi toplayarak tekrar bir tane piramit yapacağım. Aynı işlemle devam edeceğim. Bakın 3 tane yaptım. Yanındaki 3 taneyi tekrar yapıyorum. Arada geçiş yaparken bir tane zürafa boy bırakıyorum. Ve tekrar diğerine geçiyorum. Piramidimizin dibi toplamda 3 tane şu üçlü zürafa filizlerden olacak. Şimdi yaptım. Bakın 3 taneyi dip olarak ayarladım. Geri döneceğim. Tekrar piramit yapacağım. Piramidin bu tarafına boncuk almayacağım ve diğer tarafına boncuk alarak yukarı kadar gideceğim. Tekrar boncuk ala ala aşağı ineceğim. Ben aynı işlemle oyamızın bu sırasını bitireyim geleyim.
Evet, ben oyamızı bitirdim. Gerçekten çok çok gösterişli ve çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Gerçekten Maraş tülbentine, Maraş ipine kristal boncuklar çok yakışıyor. Şöyle güzel bir işçilikte yapıldığımı da çok daha güzel oluyor. Bakın en son sizlerle bu piramidi yapmıştım. Daha sonra yine alttaki filizlerin üçlü takım olarak bakın 1, 2, 3 olarak tekrar piramit yaptım. Aşağı indim ve diğer piramitleri yaptım. Modelimi bu kadar çıkardım. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Gerçekten çok çok gösterişli oldu. Şimdi gelelim oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgime. Böyle bir oyayı böyle bir işçilikle aşağı yukarı 130 liraya yapabilirsiniz. İki kenar için söylüyorum. 130 ya da 140 liraya yapabilirsiniz. Yörenize göre, yine işçiliğinize göre bu fiyat değişebilir tabii ki. İstediğiniz fiyata yine yapabilirsiniz. İsterseniz daha ucuz yapın, daha isterseniz daha da pahalı yapabilirsiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Başka bir videoda, başka bir modelde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.